Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Şimdi de ADA coin analizi yapacağız. Hızlıca analizimize geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Anlatacağımız her şey tümüyle bana ait görüşlerdir. Asla al veya sat tavsiyesi içermemektedir. Evet. Açıkçası Trump'ın ekibindekilerin vermiş oldukları isime dayanarak ve buna karşılık gösterdiği reaksiyonla bir anda insanların gündemine düşen Cardano yani ADA Coin ciddi bir yükselişin ardından düşüşe geçti. Çünkü piyasa berbat. Ancak piyasanın berbat olmasının yanı sıra Trump'ın ekibinin konuşmaları çok doğru ve hoş değil. Biz bu coin isimlerini önde gelen coinler olduğu için verdik gibi bir tabir kullandılar. Ve gerçekten bu çok ilginç. Ben burada açıkçası piyasanın resmen koskoca bir süper ülkenin başkanı tarafından aldatıldığını düşünüyorum. Yani bunun başka bir izahı yok. Evet, diğer coinlerden farklı olarak burada çok kalın olmayan ama yine düşüşlerin olma ihtimalinin olduğu bir tablo var önümüzde. Fakat bu tablo ayın 31'inde yani Mart'ın sonunda bitecek gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü 1 Nisan'da yukarı yönlü bir hareket yapma olasılığını ADA Coin'de görüyorum. Dolayısıyla bu da belki de şimdiye kadar yaptığım coinlerin içindeki analizlerde ilk defa yeşil bir bulut içine girecek olmasından kaynaklanıyor. Ara ara düşüşler olacak. Tabii ki çıkışlar da olacak. 15 Mart'ta bir yükseliş bekliyorum. 15 Mart ile 19 Mart arasında 17 Mart'ta mesela bir yükseliş olabilir. Ama bunun dışında 14 Mart'ta ve 21 Mart'ta ayrıca 27 Mart'ta düşüşler olabilir. Dolayısıyla bu söylediğim günlerin dışında inişler çıkışlar olabilir. Şu anda Kijun-sen ve Tenkan-sen'in altındayız. Dolayısıyla düşen trendin resmen içindeyiz. 229 milyon adetlik şu ana kadar alsat yapılmış. Ortalaması ise 406 milyon. Neredeyse %50 bir hacim kaybı söz konusu. Evet, momentuma baktığımızda momentum eksi seviyede değil. Bakın bu bir avantaj. 3.05 her ne kadar düşüyor olsa da eksi seviyesinin altına gelmeden ciddi bir risk teşkil etmez. Ama bu burada gördüğümüz düşük nispetteki pozitif eylem RSI'da kendini göstermiyor ne yazık ki. Çünkü günlükte 50 seviyesinin altında, hatta 1 saatlik ve 4 saatlik gibi major coinlerde 30'lu seviyelerde bunun da aynı zamanda çıkış yapıyor olması lazım. Bakın burada döneceğine dair, yani düşüşlerin döneceğine dair en küçük bir emare yok. Hafiften bir yükselme olsa da bu dönüş sinyali için yeterli değil. Bu da %20.8'lik bir dönüşü işaret ediyor. Sadece dünden bugünün arasında 16.35 oranında bir hacim kaybı söz konusu. İnsanlar 3 Mart'tan itibaren satmaya başladı. Dolayısıyla burada bu işin üç kağıt olduğunu belki de hissedenler elinden çıkarttı. Evet, şimdi bakın burada sweep dediğimiz stop seviyelerinin konulduğu yerler ve ters işlem açma bölgelerini gösteren bir grafiğimiz var. Bu grafikte bize 7030'dan dönebileceğimizi gösteriyor. Dolayısıyla da 7030'a kadar düşebileceğini gösteriyor. 7030 burada son seviye olarak gözüküyor. Burada yeşil bir ok vermiş, çıkış olma ihtimali var demiş ve dolayısıyla burada koyu yeşilin ve parlak yeşilin daha Türkçesi olması bir avantaj bu sinyal göstergesine göre. Evet, şu anda %81 oranında para çıkışı var. %19 giriş var. Spot satışa bir bakalım. Spot satış yüksek sayılabilecek derecede yaklaşık %35-37 civarında, ancak çok anormal değil. Büyük oyuncular içeride değiller. İçeride olan büyük oyuncular ise sadece şu anda al-sat yapıyorlar. Eğer bir düşüş, bir çıkış olacaksa içeride olmayan günübirlik giren, biz buna intraday diyoruz veya daily diyoruz. Günlük alışveriş yapanlar, daha Türkçesi botlarla para kazanmaya çalışanlar. Bakın short aşağı bir eylem gösteriyor. Bu ilginç. Yani burada long da aşağı, short da aşağı ama short'un keskinliği çok daha yüksek. Burada bir ilginçlik var arkadaşlar. Ben yukarı çıkabilirim mesajımı veriyor. Bunu önümüzdeki indikatörlere bakalım. Çünkü burada gerçekten ilginç bir durum söz konusu.
Evet, şimdi buraya baktığımızda trendin aşağı yönlü gidebileceğini bize ima ediyor veya buraya düşerse nereye düşer sorusunun cevabını 7003 olarak görüyoruz ve 9 Nisan olarak görüyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarı yönlü hareket edebilmemiz için burada yukarı yönlü trendi taşıyan çizginin üzerinde bir yeşil mum kapanışı yapılmalı. Alt seviyelere temas etmiş bir mum görüyorum. Ben açıkçası buradan bir dönüş ihtimali gözlemliyorum ama bu alt taraf onaylamıyor arkadaşlar. Evet, bir tarafın okey dediğine diğer tarafı okey demiyor. Şu anda aşırı satış bölgesine girmiş bulunmaktayız veya temas etmiş diyelim. 7036 aşırı satış bölgesi buradan başlıyor. Nereye kadar devam ediyor? 5028'e kadar devam ediyor. Ancak burada ihtimal olarak yukarı yönlü hareketin olabileceğini gösteren temas burada göstermiyor arkadaşlar. Yani bu onaylanmadı. Evet, %60 oranında aşağı yönlü hareket, %40 oranında yukarı yönlü hareket var. İnsanlar şu anda ümidini halen kesmiş değil. Sonuçta bunları söz eden Amerika Devlet Başkanı'nın ekibi 1 dolar 33 sentten top seviyeyi belirlemiş ve dip seviyeyi de 0.2782 olarak belirlemiş ve burada FMI da bize ilginçtir. Az önceki grafikte verilen aynı mumun üzerinde bir al sinyali üretmiş. Evet, burada kırmızının tekrar yukarıya doğru bir hamle yaptığını görüyoruz. Burada bir karmaşa var. Bakın, yeşil aşağı kırmış, kırmızı yukarı kırmış. Kırmızı eğer sarının üzerine çıkar da yeşil alt seviyelere sıfıra kadar iner ise o zaman risk başlayacaktır. Şu anda büyük bir risk var demek haksızlık olur. Evet, Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda burada bir tepe noktası oluşturulmuş. Bence artık dip noktalara yaklaştık gibi diyebilirim. Çünkü sadece eksi 5 seviyelerinde bir trend güç kaybı söz konusu. Ancak korelasyon çok ciddi bir bozulmaya yol açmış. 0.34 gibi bir seviyelerde bu iyi değil tabii ki. Korelede bu kadar bozulma olmasının sebebi ne ola ki? Evet, bakın daha önceki grafikte bahsettiğim engulfing dediğimiz Yutan mum formasyonu burada da gerçekleşmiş. Üste çıkan ok bir önceki mumdan daha büyük olduğu için ve yutan mum kırmızı olduğu için ondan sonraki mumların da kırmızı olma ihtimali yüksek. Siz de bunu takip edebilirsiniz. Engulfing yani engulfing yazan bir indikatör ismi vardır. Onu bulursanız göstergeler kısmından ekleyebilirsiniz. Buradaki mumun büyüklüğü bir önceki mumun büyüklüğünün iki katı olmalı. Ayrıca rengi önemli. Eğer buradaki renk kırmızıysa, yeşili yutmuşsa aşağı yönlü hareket. Eğer yeşil kırmızıyı yutmuşsa yukarı yönlü hareket devam edecektir. Burada tepe noktamız olarak 1 dolar 17 sent, birinci dip seviyesinin 5788, ikinci dip seviyesinin ise 5050 olduğunu görüyoruz. Ben buralarda bir sonlandırma geleceğini artık tahmin ediyorum. Dolayısıyla alım yakınladı gibi görünüyor. Tabii ki bu seviyenin şuralara gelmesi gerekir. O da 6596 seviyeleri ki alım yapılabilsin diyelim. Ama şu anda bazı şeyleri konuşmak için çok erken arkadaşlar. Evet, şimdi buraya baktığımızda market yapısında bir bozulma meydana geldi. Şimdi bu bozulmayı, bakın şurada bozulma başlamış. Zaten biliyoruz bu bozulma 9 Aralık. 9 Aralık'tan itibaren gri bir alan, ardından kırmızı bir alan geliyorum demiş ve burada MSB yazmış. Yani Market Structure Break. Market kırılımı var negatif yönde, market kırılımı var pozitif yönde gördüğünüz gibi. Çünkü bu pozitif market kırılımı bakın nerelerden gelmiş? 6325'ten nerelere çıkmış? 1 dolar 13 sentlere kadar çıkmış. Dolayısıyla buradan aşağıya doğru şimdi bir düşüş var. Maksimum nereye kadar gelebilir? 6476'dan itibaren Bullish Order Block açılımları var. Buralarda alım birikimleri var. 0.5794 ile 6461 arasında mutlak surette alıma geçilecek anlamı doğuyor burada. Evet, kripto sıcaklık haritasına baktığımızda değişkenlikler görmeye başladım. Öğlen saatlerindeki full yeşillenme yerini grilere bırakmaya ve koyu yeşillere bırakmaya başladı. Bu da hiç hoşuma gitmedi doğrusu. Evet.
Evet, yeşiller gittikçe azalmaya başlamış. Dolayısıyla insanlar sürekli kandırılıyoruz hissi içerisinde. Açıkçası ben de buna katılıyorum. Şu anda 13 milyar para, bakın 80-90 milyarlara kadar çıktı. Size de demiştim, derinlik içerisinde bu paralar önemli değil. Girer çıkar demiştim. Aynen dediğim çıktı. Bir önceki analizlerimi izlerseniz orada söylemiştim. 2 trilyon 620 milyar. Nereden geldik buraya? 3 trilyon 700 milyardan. Yani şu anda 1 trilyon 100 milyar civarında bir para çıkışı var. Bu gerçekten çok riskli. 1 trilyon 2 milyar dolarda total 2. Buraya 6 milyar dolar para girmiş. Total 3'te 1 milyar 340 milyon para girmiş. Bunların hiçbiri önemli değil. Adada çok ortada giden bir durum var. Dolayısıyla net bir şey söylemek mümkün değil görünüyor. Ama en azından daha önceki analizini yaptığım coinlerdeki aşırı düşüşler, aşırı problemler burada gözükmüyor. En azından görüldüğü gibi momentum seviyesi çok düşük değil ama RSI seviyeleri çok düşük. Döneceğine dair bir hacim göstergesi yok. Hacimde %50'lik bir kayıp var. Takip edeceğiz. Ara ara ADA Coin'in analizini yaparak sizleri bilgilendireceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.